İstanbul Beyoğlu'nda 3 katlı bir binada meydana gelen kısmi çökme, mahallede paniğe neden oldu. Olay, saat 16.00 sıralarında Bülbül Mahallesi Dereotu Sokak'ta yaşandı. Çöken binadan kopan beton parçaları, sokakta park halinde duran 3 araca zarar verdi. Olay yerine hızla gelen polis ve itfaiye ekipleri, bölgeyi güvenlik altına alarak incelemelere başladı. Sevindirici bir şekilde olayda herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yaşanmazken, araçlarda ciddi maddi hasar meydana geldi. Bina güvenlik gerekçesiyle tamamen tahliye edilirken, ekiplerin çalışmaları devam ediyor.
Enkaz kaldırma işlemi başladı. Tedbiren yol trafiğe kapatıldı. Beyoğlu Belediyesi yolu kapayacak. Çöken yer Bülbül Mahallesi Serdar Ömer Paşa Caddesi üzerinde 15 dakika önce bir binanın çatısı araçların üzerine yıkıldı. Çok şükür yaralı yok. Maddi hasar var. Ekipler olay yerinde.